Burada sistemde yetki bizde. Yetki hiçbir şekilde çiftçi kullanamıyor. Şimdi bu yetkiyi nasıl kullanacağız Kaan Bey?
Yetki sizde, müsaade ederseniz çiftçide. Ekranda gördüğünüz gibi almaçların üzerinde yazılar yazıyor. Örneğin ne diyor? Y10 16'da yetki yok, zaman yok, bakiye 23 metreküp. Bu ne demek oluyor? Şu an için, bugün için Y10 16'daki çiftçinin yetkisi yok, sulama yapmaya yetkisi yok. Zaten zamanı da yok. Yani şu, zaman aralığında değil. Bugün ayın 9'u, çiftçinin sulama tarihi aralığı 10 ile 11 arasında. Bugün sulama tarihi aralığında olmadığı için zaman yok yazısını görüyoruz. Çiftçi yani sulama yapamaz. Burada yok yazdığı için değil, sistem zaten bunu engelliyor. Almacında da bu bilgi var. Çiftçi gidip kartını okuttuğunda almaçtan sinyal gidiyor bizim gateway kulübemize. Gateway kulübemizden bizim merkezi serverımıza gidiyor. Yapay zeka da işleniyor. Diyor ki yapay zeka, bu arkadaşın sulama yapma yetkisi 10 ile 11 arasında. Bugün sulama yapmaya yetkisi yok cevabını alıp kendisini reddediyor. Sulamasını başlatmasını engelliyor.
Burada yetki bendeyken, sulama birliği ya da firma olarak yetki bendeyken cep telefonundan kontrol şansım var mı? Yetkiyi kaldırıp yetkiyi vermek ya da bakiyeyi sınırlandırmak, zamanı sınırlandırmak.
Tabii ki siz sulama birliği olarak bunu yapabiliyorsunuz. İsterseniz ekrandan da gösterelim bunları size.
Evet.
Sizin ekrandan da gösterebiliriz. Şu an buradan gösterelim istiyorsanız.
Tamam.
Zaten internet üzerinden çalıştığı için sistemimiz.
Şimdi bizim bütün sistem online değil mi? Sistem internet olmak zorunda.
Sisteminizin hepsi online olarak çalışıyor. Komutu vereceğiniz yerde internetiniz olması gerekiyor. Cep telefonunuzda zaten internet var. Bunun için bir sıkıntı yaratmıyor.
Tamam.
Kazanç elde ediyoruz aksine.
Yani ben arazideyken de yetkimi kullanabileceğim her türlü.
Her yerde anlık olarak gittiniz, bir aksilik sezdiniz.
Ofise gelmeme gerek yok.
Tabii hiç ofise gelmenize gerek yok.
Arazi başında hemen yapacağım.
Siz arazide gezintinizi tamamlarken diyelim bir hattı gezmeye gittiniz.
Evet.
Görüyorsunuz ki bir patlak var.
Evet.
Patlak var. Benim hemen bu adamın da sulama yetkisi var. Tarih aralığında bakiyesi var. Benim bu adamın sulama yetkisini kaldırmam gerekiyor diyorsunuz. Giriyorsunuz şu şekilde. Açılan yerden yetkiye giriyorsunuz. Yetki kaldıra basıyoruz. Çiftçinin sulama yetkisi iptal ediyor. Sulaması varsa duruyor.
Evet, anladım.
Aynen. Bu yönetim sizin her daim cebinizde.
Her türlü zamandan kazancımız olacak burada.
Her türlü zamandan kazancınız olacak. Bu işlemler hep hafızada yapılıyor zaten.